Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Dragon Wrestlers iki. Arkadaşlar, oyunda iki tane sarhoş boksör var. Siz bu boksörlerden birini kontrol ediyorsunuz. Ee, böyle özelleştirmeler var. Ee, mesela kıyafet, saç gibi. Ondan sonra arkadaşlar çok oyunculu, böyle arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun. Yani komik bir oyun yani. Tavsiye edilenlerden ücretsiz normal Steam oyunu olarak bir numarada Dragon Wrestlers iki. Evet arkadaşlar, ikinci ücretsiz Steam oyunumuz Cube Escape Paradox. Arkadaşlar, Paradox Cube Escape oyunu ve Rusty Lake kısa filminin bir araya getirilmiş hali. Yani oyunda siz paralel, paralel evrende uğursuz bir odadan kaçması gereken bir dedektif olarak oynayacaksınız. Ee, Steam'de ücretsiz olarak, e, kendi yani ücretsiz oyun olarak iki numarada Cube Escape Paradox var. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, bir Mayıs'a kadar ücretsiz olan Polyball, e, Super Monkey Ball, Marble Madness ve Marble Blast gibi klasik top yuvarlama oyunlarına yeni bir nefes getiriyor. Aynı zamanda Sonic serisi, Trackmania ve Mario Kart gibi oyunların oyunlardan da izler taşıyor. Şu an ekranda görüyorsunuz. Böyle bir oyun bir Mayıs'a kadar ücretsiz. A- gerçek fiyatı ise gerçek fiyatı arkadaşlar yirmi dört lira. Steam'de bir Mayıs'a kadar ücretsiz. Hızlıca hemen gelip alabilirsin. Arkadaşlar, Steam'de kısa süreliğine ücretsiz olan ikinci oyunumuz Total War Shogun iki. Ar- arkadaşlar gerçek fiyatı yüz iki lira ve gayet güzel bir oyun. Ee, yüksek sıra tabanlı strateji oyunu. Grafikleri gördüğünüz gibi böyle. Tabi ben aldım hemen ücretsiz nasıl olsa. Nerede beleş oraya yerleş. S- siz de siz de bir Mayıs'a kadar ücretsiz olarak Steam kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Sonraki oyunumuza geçelim.
Aslında bildiğimiz Pac-Man arkadaşlar ee, ama bu Championship serisiymiş iki. Ee, on Mayıs'a kadar ücretsiz, on sekiz lira öyle bir şeydi yani gerçek fiyatı. Siz de ücretsiz olarak alabilirsiniz. Şu an ekranda gördüğünüz gibi oyun. Ee, bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Eğer bu serinin üçüncüsünü gelmesini istiyorsanız en az on beş yirmi like. En az. Ee, ve bir sonrakinde belki yedi oyun falan olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.